Özür dilerim.
Ay öleceğim şimdi buralarda.
Hemen verdim hemen abi, tamam abi, bitti.
Hemen hemen abi, hemen abi, acelemiz var hadi.
Son. Hah. Geçmiş olsun. Hadi.
Hadi abi.
Ah.
Tamam, başla.
Detay aldınız mı beyler?
Ha, ama senin yana dönerim sonra şöyle geç.
Ters tutun ya. Heh, öyle düz dur.
Tamam mı? Bülent Hanım iyi akşamlar. Her zamanki gibi çok şıksınız.
Ay canım benim, sağ ol, çok teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandık bu geceye?
Vallahi çok acil hazırlandım. Köprü çok tıkalıydı.
Sizin acil hazırlanmanız buysa iki gecesini ben düşünemiyorum.
Teşekkür ederim. Teveccüh buyuruyorsunuz. Sağ olun.
İstanbul'dayız, güzel bir sahne bizi bekliyor. Neler söyleyeceksiniz?
İnşallah e, Allah'ın izniyle e, elimden geleni yine yapmaya çalışacağım. E, öyle.
Sahneden hemen konu açılmışken bir Türkiye turnesi olacak. Hani Trabzon'u, Hopa'sı, işte birçoğu yer, yani sayamayacağım kadar çok yer var.
Öyleymiş. Ben de, de şeyden duydum. Hoş kendisiyle konuşmadım da dolaylı yönden e, birilerine anlatmış. O birileri de bana söyledi. Bizim Fatih
Yürek.
Erek e, efendim Fatih söylemiş. Öyleymiş. Benim menajer e, tam manasıyla iş oluşmadan, zarflar gelmeden bana bir şey demez. Hiçbir şey söylemez. Kendisi o halleder, yapar.
Zarflar demişken e, sahneye çıkmadan mı sahne ücretini alıyorsunuz? Çünkü şöyle bir konu da var. E, yılbaşında hani ilk dört kişi arasındasınız sahne ücreti olarak.
Ben yok. Ben indikten sonra vazifem ne olur ne olmaz yapamayabilirim. Borçlu kalmayayım diye. İndikten sonra veya daha sonra alırım. Çünkü benim yalnız menajerim değil, kardeşim gibi, aynı kan gibiyiz. Ee, yani devlet kasası gibidir Haluk Şentürk. Onun için hiç sormam dahi.
Hemen iki bin yirmi biri soracağım. Sayılı günler kaldı iki bin yirmi ikiye girmemize. Sizin için nasıl geçti Bülent Hanım iki bin yirmi bir? Acısıyla tatlısıyla.
Yani de, vallahi bilmiyorum ki, ne bileyim ben. Ee, fena değildi. İnşallah yeni sene daha hayırlı uğurlu olur. Elbisemi nasıl buldunuz?
Çok şıksınız.
Gel buraya bakalım. İşte,
Bu gecenin mimarı
işte, işte efendim.
Teşekkür ediyorum. Birbirinize uyumayansın be.
Gecenin mimarı hanımefendi galiba.
Mimarı, evet. Elbisemi bir haftada yaptı ama. Bir haftada efendim oluştu Allah'a şükür. Çok teşekkür ediyorum.
Yine muhteşemsiniz.
Çok beğendim. Çok beğendim.
Her zamanki gibi her şey yakışıyor Bülent Hanım'a.
Canım benim, sen öyle görüyorsun. Sen beğendin mi?
Ben her zaman sizi çok beğeniyorum.
Sizler beğendiniz mi?
Siz.
Sen ne konuşuyordun orada hımbılaki? <laughs>
Flash patlamadı, onu söylüyorum. Fotoğraf güzel çıktı.
Hay Allah.
Hemen yeni yıldan devam edelim Bülent Hanım. Bolu'da karşılayacaksınız. Sizin için de otel çalışanları böyle bir otuz şef kadar şefle anlaşıldı galiba, öyle biliyorum. Damak tadınız.
E biraz gırtlağıma düşkünüm, belli olmuyor mu halimden? Evet.
Hani neleri mesela istediniz otel yönetiminden hani sahneye çıkmadan önce? Bildiğimiz kadarıyla hani sahneye çıkmadan önce de devamlı muz yediğinizi biliyoruz.
Muz yerim, çilek, ananas.
Muz, ananas.
Ananas kesin. Efendim, yani de, o şekilde başka bir sahneye çıkmadan yemek yemem. İndikten sonra Agop, Agop'un kazı olarak. <laughs> Ay Allah'ım.
Hemen o zaman şeyi de sormak istiyorum. Son olarak bunu da soralım. Siz de fazla tutmayalım. Hayatınız film oluyor.
Evet. İşte. Tabii hepsini yeniden yaşayacağım için acaba kaldırabilecek miyim? Çünkü o günleri yeniden yaşıyor olacağım. Bilemiyorum vallahi.
Nasıl kabul ettiniz bu teklifi, hani hayatınızın film olmasını?
Yani ben yaşarken en azından doğruları insanlar bilsinler. Sonradan, sonradan özür dilerim. Efendim sureta e, şey olmasın diye. Yalan yanlış bir şeyler olmasın. Benden duysunlar gerçekleri. Bir Bülent Ersoy geldi geçti dediklerinde efendim öyle.
Geçmedi efendim. Peki kim sizin hayatınızı canlandıracak? Kimler oynayacak?
Ha onu bilemem.
Hani bunlar sizin aklınızda biri var mı? Hani benim hayatımı bu canlandırsın.
Benim aklımda hiç kimse yok. Ee, gençliğimi, Bir de bu yaşım mı? Benim yaşım yok zaten.
Ya her zaman on sekiz.
Yaşsız. on sekiz bile değil. Yaş yok. Yaşım yok yani. Evet, sıfır yaş.
Peki sizin beğendiğiniz bir oyuncu var mı? Hani sizin istediğiniz ya da aklınızdan geçen biri var mı? Hani beni bu canlandırabilir dediğiniz.
Vallahi hiç düşünmedim. Çünkü daha imzalamadım. Konuşmadım. Sadece e, menajerim, canım kardeşim, efendim, kandaşım o kadar bana yakın. E, sevgili e, Haluk Şentürk'le böyle bir şeyi konuştuk ama esas e, neticelere e, şey yapmadık daha. Oturacağım, biliyorsunuz vıdıcıyımdır.
Yani
Bıttı pıttı pıttı, o çenem hiç durmaz.
Siz Vartolu'yu çok severdiniz Erkan Köstendil. Onun sizin yerinizde oynamasını ister miydiniz?
Erkan Köstendil kim?
Vartolu.
Çukur dizisindeki Vartolu karakterini canlandıran,
Çukur dizisinde devamlı seviyordunuz, söylüyordunuz.
Kim efendim?
Çukur dizisinde Vartolu karakterini canlandırıyordu.
Ve siz izliyordunuz.
Erkan Kolçak Köstendil.
Aa, o çocuğu çok beğeniyorum, evet.
Evet, onun oynamasını ister miydiniz?
Çok iyi bir yani ama o yaşlı.
Peki.
Şey çocukluğu, yani gençliğim çocukluğum için. O bayağı bir adam adam yani.
Bülent Hanım'ın hayatı ki.
O adam adam.
Efendim son olarak bu akşam size tıklım tıklımsınız, dolusunuz. Her zamanki gibi maşallah. Bu akşam da İbrahim Tatlıses Günay'da sahne alıyor. Sizinle aynı saatte.
Evet, alıyormuş e, e, canım arkadaşım o da. Efendim şey, bir çocuk daha vardı. Neydi o çocuk? Serkan Beyefendi de alıyormuş. Ee, hayırlara vesile olsun inşallah. Nasıl içeriği gördünüz mü?
Biz içeriği gördük. İğne atsanız yere düşmez Bülent Hanım.
Ha, Allah'a hamdolsun. Allah
İbrahim Bey yıllar sonra sahne alıyor. Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
vallahi alsın. Vallahi alsın yani. Çünkü benim hem arkadaşım hem de dinlemekten e, zevk aldığım ve dinlemeye doyamadığım bir e, vüsatli ses, e, geniş, e, efendim oktavlı bir ses.
Okey.
E, Allah ona her şeyi bahşetmiş.
İnsanlar dinlesin, dinlesin ve dinlesin yani.
Birlikte sahne almayı düşünüyor musunuz?
E ben çok aldım.
Yok, şu süreçte.
E yine olabilir bizim öyle böyle değil yani. O kadar arkadaşım benim. Öyle.
Çok teşekkür ederiz Bülent Hanım, bizi kırmadığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Müzikleri sorsaydınız.
Her zaman için.
Efendim yılbaşında da İbrahim Bey ile beraber televizyonda birlikte olacak mısınız?
Bana böyle bir teklif gelmedi. Ya da benim haberim yok.